Ortak mülkiyet çok güvencesiz. İkinci aşama kat irtifakı güvenceli. Yeriniz belli. Üçüncü aşama en güvenlisi kat mülkiyetidir. Bir kere bu açıdan yani anahtarınızla evinize girdiğiniz zaman o ev sizin mi değil mi? Bu soruya en güzel cevabı kat mülkiyeti verir. Bir kere bu açıdan güvenlidir. Bu gemi yürütülecek. Geminin yürümesi için mazot lazım, tamir lazım, şu lazım, bu lazım. Yani bu apartmanın yönetimi için bunlar lazım. <clears throat> Pamukkale cebe dediğin zaman bazıları paralarını vermezler ve ihtilaf çıkar. Bu ihtilafın çözümü kat mülkiyeti kurulursa çok kolaydır. Çünkü orada kanun özel hükümler getirmiştir. Ama kat mülkiyeti yoksa yani parasını vermeyen insanla uğraşmak hukuken çok daha zorlaşır. Sözün özü, eğer kat mülkiyetine geçmemişseniz yönetimde zorlanırsınız. Apartmanın yönetiminde. O itibarla kat mülkiyetine geçmenin en büyük faydası burada aslında.